AGA FM UFC Esnaf Tier Listi yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber birbirimize UFC dövüşçülerini ve onların esnaf mesleklerini açıklayacağız. Daha sonra da onları bu gördüğünüz tier liste ait oldukları yerlere teker teker sırayla koyacağız. Daha önceden konuştuğumuz birkaç fighter'la beraber başlayacağım. İslam'a herkes farklı bir meslek söyledi. Başta hep İslam sucuydu, böyle damacanacıydı.
Damacanacı. Lafa bak.
Şu an ne oldu?
Bilmiyorum.
Housekeeping.
<laughs> Housekeeping. İslam dışında Joe Pyfer polis. Bu bir klasik, Bad Time seyircileri bilir.
Şu an biz Türk esnafları seçiyoruz.
Onun dışında kendi ilk seçimim Shamil The Meal Gaziev. Shamil The Happy Meal Gaziev. Kasap. Bunu B tier'e koyuyorum kasap olarak Shamil'i.
Tipi çok yakışıyor lan.
<laughs> S A tier'da olabilir.
Direkt bizi ne kadar güldürdüğüne göre falan.
Bu tier'ları neye göre belirliyoruz? Evet ben.
Yani bu biraz bariz olduğu için bence A değil B. Çok bariz çünkü.
Blachowicz fırıncı.
Blachowicz da tam bir fırıncı amına koyayım. Çok benziyor.
O akrabalarıyla yapan bir şeyi varmış gibi hissettim.
Aynen. Aile fırını var değil mi?
Evet.
Aga bu herif 40 fırın ekmek yapar bir günde.
Kırkı geçer büyük ihtimal. Öyle bir tipi var.
Ben bir sonraki dövüşçüyü...
Oğlum ben ne zaman edeceğim ya?
Ha, pardon pardon pardon.
Sırayla yapmıyor muyuz? <laughs> Lafa bak ya. Ben Volkanovski'yi seçtim. Bence Volkanovski pediketçi olabilirdi.
<laughs> O ne lan?
Bisiklet süren adam.
O ne demek?
Turist gezdiriyor ya bisiklet sürenler. Önde oturuyor bisiklet sürüyor, arkada turistler oluyor.
<laughs> Faytoncu gibi mi?
Faytoncu ama bisiklet sürüyor oğlum.
Adı ne dedin?
Pediket.
Bence kepliyor aga, öyle bir şey yok.
Oğlum çok meşhur bir meslek bu.
Yanlış yerlere geldi.
<laughs>
Hayır, keti cat olarak yazsana İngilizce.
Kedi mi?
Kedi cat. O nasıl yazılıyor lan?
<laughs> Yalanlar.
He he he, şöyle yaz, şöyle yaz Kemal. Kedi cap job.
Cap.
<laughs>
Bence şu an Salih Taşak geçiyor.
Ha aga, aynen Volkanovski bunları çok güzel sürer Tayland'da amına.
Bir de pedicab New York yaz. Yeah.
<laughs> Pedicab A tier amına.
Pediken ne oldu?
<laughs>
Benim bir sonraki açıklayacağım dövüşçü size tabii ki burada kasapı açıklayıp kasap çırağını açıklamayacak değildim. Onun yardımcısı tabii ki onun yanında olacak. <laughs> Renato Moicano kasap yardımcısı.
Let me tell you something brother.
Aga çok güzel.
Aga bu herif böyle 400 gram kıyma istediğinde onu paketliyor, sonra da koşarak evine getiriyor.
Üzdü.
Peki Moicano'dan 500 gram kıyma istediğinde elini tartıya koyup daha fazla gelmesini sağlıyor mudur? Fazla para kazanmak için.
300 koyar.
<laughs> Aga herifin paraya ihtiyacı var, her şeyi yapabilir.
Aga ben şey dedim. Pantoja börekçi.
<laughs>
Aras <laughs> aklına gelenleri hep saymış ama. <laughs> Pastaneci, börekçi.
Aras'ın karnı acıkmış amına koyayım.
Oğlum doğru değil mi aga?
<laughs>
Aga Pantoja'ya hep Uber'ci falan diyorlar da.
Yapmış oğlum zaten. 10.000 tane sipariş vermiş.
<laughs> Gerçekten.
Paket atmış.
Oğlum ne paket atıyordur var ya.
Bilmiyor musunuz? Oğlum screenshot'ını paylaşmış.
Sürüyordur bisikleti.
10.000 tane paket atmış adam.
Yuu.
Yeah, Buckley. Aga Buckley'den çok şey vibe alıyorum ben. Reyoncu falan. Staff personel. Reyoncu işte.
Aga işini çok iyi yapacağı için C'ye koydum. Migros'ta çalışan eleman.
Aynen.
<laughs> Basıp geliyor değil mi? <laughs> Gömlekten patlıyor amına koyayım kas.
What you mean man?
Ben diyorum ki güzel bir C tier Imavov Pilavcı.
Tavuk pilavcı.
Aynen, Aras'ın şeyine katıldım bak, yemek trilojisine katıldım.
Aga ben de onu yazmıştım pazarcı diye.
<laughs> Aga İmavov'u yazacağını biliyordum. Pilavcı. Aynen. Buyur Aras abi.
Dominic Reyes taksici.
O
Benziyor bu arada.
Onu da bir
benim de bir tane taksicim var. Dominic Reyes taksici A'ya koymak zorundayım. Benim taksici olarak diyeceğim adam da Brandon Royval'dı.
Hmm.
Evet Salih, bir sonraki dövüşün
McTapper, McChicken Tapper. Şeytan olduğu için ve kendini sürekli akladığı için ben avukat diyorum. Şeytanın avukatı.
esnaf mesleği sayılır mı? Başarısız avukat.
Atanamamış.
C'ye koy.
sayılır ya olsun. Dükkan var ama şey yok, iş yok.
Dricus tam bir zesti butik işletmecisi, kıyafet satıyor Bakırköy'de.
Hmm. Iy, dar pantolon giyiyor değil mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Çok doğru.
Mavi kot pantolon ama çok dar. Kıyafet değişirken önünde soyun diyor sana. Yabancı yok hesabı.
Aynen. Böyle gereksiz yakın hareketler yapıyor.
Sonra ağlatıyor değil mi?
Gregory Rodriguez var mı? Manav dedim abi.
Robocop manav.
<laughs>
<laughs> Aras'ın açlık streak'i devam ediyor.
Meyveleri arzuluyor şimdi.
<laughs> Manav olmak için fazla kaslı ama tam gereken kelliye sahip.
Kaşları şöyle
Obama.
Yeni pikimde Movsar'ı seçiyorum. Almanya'ya iltica etmiş bulaşıkçı.
Oo. <laughs> Bulaşıkçı Movsar Goated.
Liver. <laughs> Öyle miydi?
sünger belinde hayal edebilirsin direkt.
Benim bir sonraki pikim Marcus McGhee, direkt homeless. <laughs> Evsiz olarak <laughs> listeye koyuyor. Bütün buradaki karakterlerin aynı sokakta çalıştığı sokağın köşesindeki <laughs> evsiz.
Respect.
Aga ben şey dedim. Orolbay Nalbur.
<laughs> Nalbur'a benziyor ya. Mario Batista. Kasiyer gibi duruyor ama bilmiyorum.
<laughs>
Anlaşamıyorsun. Dil bariyeri yaşadığım bir kasiyere benziyor.
Gereksiz böyle atar yapıp böyle trip koyan <laughs> kasiyerlerden.
Marketin polo yakasını giyiyordum.
Giyip kollarını kıvırıyor amına koyayım. Joshua Van seyyar satıcı.
Benziyor. Ne satıyor aga?
Simit olabilir, lastik olabilir.
Lastik ne?
Pamuk şeker satıyor olabilir.
Pedofili gibi geldi bana öyle deyince.
<laughs> Ya da Taksim'de balon falan satıyor olabilir ama.
O zaman olabilir.
Arnold Allen bakkal.
Arnold Allen Bakkal.
Bilemedim. Niye bakkal lan? Çok yakıştıramadım adama.
Yani fırıncının kuzeni olduğu için bakkal.
Aga Arnold Allen Bakkal reaksiyon almadı, C'ye koydum.
Evet.
Jack Della Maddalena e-ticaret.
Let's go.
Beyaz ve turuncu sakalları var. eBay'den satış yapıyor olabilir.
Hasan.
Hasan eBay'ci değil mi?
Aga benim son adamım o da Merab Çiftçi. Köylü milletin efendisidir.
Aga çok güzel.
Çiftçilik yapmış olabilir bu arada gerçekten.
Aga herif direkt çiftçi zaten.
Papaz hesabı.
Şey ne diyorsunuz? Peter Yan berber çırağı.
Kesin olabilir lan evet.
Max Kurye. Dan Hooker.
DoorDash.
Aga Dan Hooker direkt berberin kendisi ama.
<laughs>
<laughs> Darius'a kırtasiyeci yazdım da. <laughs>
Bryce Mitchell'a şey der misiniz? Köpek gezdiren elemanlar var ya.
Aga <laughs> Darius Kırtasiye'yi S'e koydum. Bryce köpek <laughs> De.
Aga
<laughs>
Peki o Pereira lastik. <laughs> Kendi esnaftı zaten ama.
Triple C çiğ köfteci lan.
<laughs>
Triple çiğ köfte.
Triple köfte. Ankara'dan iyi dönerci olabilir bak.
Maydanoz dönerci ha.
Hatta böyle Instagram Reel'larında böyle milyon falan izleniyordur Ankara'nın döner videoları.
En
CNZ bırak diyor.
Bunları yerleştirmemiz lazım. Bobby Green, Manel Kape, Michael Johnson. <laughs> Gerçi bunların üçü de saat satıyor amına.
<laughs> That's racist bro. Colby Covington.
Evet.
Vale.
<laughs> Güzel. Çok iyi.
güzelmiş.
Tracy Cortez, bayan kuaför.
Tırnakçı.
Demin Cody'yi görmüştüm. Hırsız.
Oturanlardan. Bakkalın önünde oturan soda içen adamlar.
<laughs> Walter Walker'dan otobüs şoförü olur mu?
<laughs> Olur olur.
İkinci sıranın başında Asakura mıydı?
Aynen.
Gay model.
O nasıl bir esnaflık oğlum?
<laughs>
<laughs>
Aga Diego Lopez de çakmacı olabilir ya.
Bu herifin sucukla bir alakası varmış gibi hissettim.
Sucukçu.
Ha.
Şamil'den alıyor.
Moicano getiriyor koşarak.
John Emmett miydi? Neydi lan adam adı? Çilingir.
<laughs> Çok iyi.
Evet.
O Fiziev'den de iyi terzi olur bak. O Fiziev'le Gamrot terzi ikilisi. Bu heriflerin şeyi var amına.
<laughs>
<laughs> Esnaftan blow up olup böyle dünyaca ünlü olmuş şirketi var.
Şey değil mi? Fizyev kumaş alım satım yapıyor. Gamrot da dikimle uğraşıyor.
<laughs>
Abi Gamrot harbi tam bir terzi ya.
Çivibi şey lan.
Bilir ya.
Lahmacun değil. Ha, macuncu amına koyayım Çivibi.
Evet.
Osman sahilde mısırcı. Böyle o şeyi tıkırdatarak geliyor. Süt mısır.
Doğru.
Belal gözlükçü ya.
<laughs>
Ve de internet kafe ya. Bunu babası açmış internet kafede. <laughs> Oyun oynuyor bilgisayarda bütün gün.
Başında dur hesabı.
Polislerlerin tekerle. %100. Direkt sigarayı uzatış anı gibi öyle gözünde yani.
Aga bir de bu herif kendi de söylüyordu ya, sigara içiyorum her gün bir paket falan.
Yo, bilmiyordum ben sigara içtiğini.
Aga artık içmiyormuş galiba da bir ara içiyormuş.
Kampta bırakıyormuş. Esnaflarla hiçbir derdimiz yok. Destekliyoruz.
Esnaflara saygımız var.
Gülmek amaçlı deneme veya yayın.
Deneme mi? Deneme dedi. Esnaf UFC dövüşçüleri tier listi buydu. Eğer buraya kadar izlediyseniz malsınız amına koyayım. Kendinize iyi bakın, su için, sağlıklı beslenin, zor şeyler yapın, kolaya kaçmayın.
Koy.
Bir sonraki videoda, bir sonraki tier liste, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Ve o zamana kadar adios bichachos.